Duysaydı. Arasam mı?
Kötü bir haber mi aldın?
Yo.
İyi görünmüyorsun.
Öyle mi?
Evet. Yani senin canın bir şeye sıkılmış. Yani bunu anlayacak kadar tanıyorum seni. Anlatmayacak mısın?
Ömer'e bir şey söyleme şimdilik. Lütfen.
Zehra. Hadi anlat. Lütfen.
İyiyim ben.
Peki. Öyle diyorsan. Gel.
Salim Bey geldi efendim. Salonda sizi bekliyor.
Öyle mi? Tamam Suzan, sağ ol.
Hemen geliyoruz.
Ay ne iyi ettiniz de geldiniz Salim Beyciğim.
Sağ olun Cevriye Hanım.
Suzan haber vermeye gitti. Şimdi gelir Zehra'larda. Ama siz böyle çok böyle rahat oturmuyorsunuz sanki kaçacak gibi. Buyurun böyle bunu.
Çok iyiyim böyle. Çok sağ olun Cevriye Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk evladım.
Babacığım.
Kızım. Nasılsın kızım?
İyiyim baba. Sen nasılsın?
İyiyim güzel kızım. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Pardon, benim bakmam lazım.
Bak evladım, işine bak sen.
E, laf ağızda kuru kuruya dönmezmiş değil mi? Ben bir çay getireyim.
Zahmet etmeyin Cevriye Hanım. Yani içmiş kadar oldum. Çok sağ olun.
E peki madem su damlan ben mutfaktayım.
Tamam Cevriye abla. Gel babacığım otur şöyle.
İyiyim dedin ya. Yani gerçekten iyi misin kızım?
İyiyim baba.
İnşallah. Kaç zamandır aklım sende. Dara düştün. Ben sana hakkıyla babalık yapamadım. Sıkıntılıydın, yanında duramadım. Dert oldu içime. Sığamadım hiçbir yere, kendimi buraya attım.
İyi yaptın. Ben seni gördüğüme çok sevindim. Lütfen sen de böyle şeyler düşünüp üzme kendini, olur mu?
Yok kızım yok. Hele senin yaptığın fedakarlıkları düşündükçe.
Babacığım. Canım benim, konuşma böyle ne olur.
Eğer seni üzdüysem, kırdıysam beni affet.
Senin gölgen bile bana yeter.
Hakkını helal et kızım.
Baba böyle konuşma. Asıl sen böyle düşünürsen ben üzülürüm. Sen benim gölgesine sığındığım çınarımsın.
Güzel kızım.